Sizler de hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Ne Yaptın Bekir haftası ilan ettik. Ama gördük ki hiçbir şey yapmadı. Sorularımıza da cevap vermedi. Ama biz son beş yılda Bekir'in ne yaptığını belgeleriyle açıklıyoruz. Son beş yılda Orhangazi'de nasıl parsel parsel satıldığını, köylerimizdeki arsalarımız, tarlalarımızın nasıl satıldığını belgeleriyle meydanda. Biz kamu yerlerine kendi reklamını asamazsın, resmini asamazsın. Burası kamu yerleridir ama yapmış olduğun hizmet varsa asabilirsin, hiç de bir sıkıntı yok. Biz kamu yerine astığı kendi reklamı için hukuki yollarımıza başvurduk, kararımızı aldık. Şu andan itibaren kaldırmak zorunda. Çünkü kamu yerlerine reklam yapamaz. Hiçbir belediye başkanı, hiçbir kurum yapamaz. Ama kamu yerlerinde yaptığı bir hizmet varsa çok rahatlıkla asabilir. Ama yaptığı hizmetler meydanda. Son beş yılda nasıl parsel parsel sattığı meydanda. Ondan evvelki beş yılı demiyorum. O da meydanda. Ve ee, burada geçmiş dönem belediye başkanı çıktı, yerine şoförü indi, yerine muavini geldi. Aynı parsel parsel satmaya devam etti. Onun için buna son demek, bu işin böyle gitmeyeceğini demek sizlerin vazifesi, sizlerin desteğiyle bu işe son vereceğiz. Son beş yılda satılan her şey belgeli meydanda. Kimilere farklı farklı hiçbir şey yapmadı, yapmadı ama işte çalmadı, çaldırmadı. Sattı ya, sattı. Bundan daha önemli var mı? Sizin mallarınızı sattı. Sizin mallarınızı sattı. Bunları unutmayalım. Belli bir zümreye peşkeş çekti. Sadece para da almadı. Bu iş için mahsup edilen yerler var. Yok çöp firmalarına, yok başka araç kiraladığı firmalara. Mahsup edilen mallarımız var. Günahtır. Bizim evlatlarımızın, torunlarımızın malları bunlar. Bunlar vakıf malları. Satılmaması lazım. Belediyenin kâr eden kuruluş olması lazım. Onun mücadelesini vermesi lazımken satarak ben borcu zayıflattım diyor ama borç halen duruyor. Keşke satmasaydı, bugün çok daha büyük yatırımlarla bu belediyede hizmet edebilecek konuma gelirdi. Onun için bundan sonra yarından itibaren Orhangazi'de neler yapabileceğimizin projeleri yarından itibaren her gün açıklayacağız. Her gün bir proje açıklayacağız. Artık proje haftasına başladık. O projeleri hayata geçirmezsek bizden hesap sorun.
Şu anki belediye başkanı doksan dokuz tane proje yapmış, kitaplar halinde yapmış ama hiçbir tanesini bile hayata geçirmemiş bir belediye başkanı var. Aynı belediye başkanı bugün sizlerden destek istiyor, o istiyor. Onlara dur deyin, bize destek verin, bu işi bitirelim artık.
Değerli e, basın mensupları ve sevgili Orhan Gazili hemşerilerim. Aslında Orhangazi'de yaşanan, Bursa'da, Bursa'da yaşanan Türkiye'nin her yerinde yaşanıyor. Seçimler aslında halkın oylarıyla emanet ettiği, belediye başkanlarına ve yönetimlerine emanet ettiği şehirlerini yönetme hakkının hesap sorma günüdür. Sizin yapmanız gereken beş yıl önce emanet ettiğiniz Orhangazi'ye mevcut başkanın ne yaptığını sormaktır. Ne yaptın Bekir, Bekir Başkan derken aslında kastettiğimiz tüm Orhangazi halkı adına bizim için ne yaptın? Bizim mallarımızı sattın, sattığın bu mallarla elde ettiğin gelirlerle ne yaptın? Bizden topladığın vergilerle, su paralarıyla, diğer ödentilerle bizim için ne yaptın? Dolayısıyla bu soruyu sorup ona göre karar vermeniz gerekiyor. Önümüzde yine bir seçim var. Eğer sizin sokaklarınızda, sizin mahallelerinizde, sizin evlerinizde, sizin çocuklarınızda eğer yapılan bir şey varsa ve mutluysanız geçit vereceksiniz. Ama değilseniz bu koltukları yönetmeye kadrolarımız hazır. Projelerimizi tek tek anlatacağız. Bir de bu anlatacağımız projeler öyle laf değil. Hepsi Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri tarafından uygulanmış, hayata geçirilmiş, halkı tarafından memnuniyet e, e, sağlanmış. Hem gençlerimiz, hem çocuklarımız, hem kadınlarımız, hem çalışan kadınlarımız, hem de altmış beş yaş üstü emeklilerimiz için yaptığımız ve yapacağımız Orhangazi'de hayata geçireceğimiz projeleri anlatacağız. Lütfen çocuklarınızın, torunlarınızın gözlerine bakarak oy verin. Kendiniz için oy verin. Başkası için oy vermeyin. Bizim amacımız halkı ortaya koyan, insanı ortaya koyan, Orhan Gazileri ortaya koyan ve onların yaşamını, bu şehirde yaşama mutluluğunu arttırmak, buraları da gülümsemek, mutlu olduğumuz günlerin sayısını mutsuz olduğumuz günlerin sayısından daha fazla yapmak.
Hep birlikte bu şehirleri yöneteceğiz. Buralarda yine kent konseylerini Nilüfer'de oluşturduğumuz gibi başkanımızla beraber oluşturacağız. Yaşlılarımıza soracağız, kadınlarımıza soracağız, gençlerimize soracağız. Yapacağımız her şeyle ilgili önce Orhangazi'ye soracağız. Ondan sonra da hep birlikte inşa edeceğiz. Ama lütfen mevcut belediye başkanının ve iktidarın yaptıklarına bakın. Elinizi vicdanınıza koyun. Çocuklarınızın gözlerinin içine bakın. Öyle oy verin diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Şöyle ben de e, Cumhuriyet Halk Partisi Orhangazi İlçe Başkanı olarak önce vekilime hoş geldin diyorum. Çok kıymetli Orhan Gazili vatandaşlarımız, bakın bizim buraya astığımız bu pankartta kendi resimlerimiz yok. Vatandaşın parasının üzerinden bastırdığımız, dağıttığımız hiçbir şey yok bu pankartın üstünde. Bu pankartın üzerinde kaybettiğimiz beş yıl var ve o beş yılın içinde de satılan mallar var. Hizmetsizliğin belgesidir bu arkadaşlar. Orhangazi'ye yapılan ihanetin belgesidir ve bunun hesabını da sormak istiyorsa çok kıymetli Orhan Gazili vatandaşlarımız mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi'ne güvenmeli, inanmalı ve bizim konumuza girmeleri gerekmektedir. Ben sizlere çok inanıyorum, çok güveniyorum. Bu rantçı düzene hep birlikte dur diyeceğimize inanıyorum. otuz bir Mart'ta inşallah bunların hepsinin hesabını hep birlikte soracağız.
Bir şey daha ben ek yapayım. Başkanım bir şey hatırlat. Sevgili Orhan Gazililer, sevgili Bursalılar. Aslında inanın seçim çalışmalarında bizler mevcut AK Parti iktidarından daha fazla emek ve daha fazla para harcıyoruz. O gördüğünüz billboardlar, metro istasyonundaki afişler, yollardaki afişler, üst geçitlerdeki afişler, oraya konulan, harcanan paraların tamamı inanın ki belediyenin kendi kaynakları. Yani iddia ediyorum biz onlardan daha fazla emek ve daha fazla para harcıyoruz. Orada yapılan tüm tanıtım, tüm çalışmaların hepsi sizin cebinizden, sizin verdiğiniz vergilerden, ödediğiniz paralardan, faturalardan yine size ödettiriliyor. Yani oraya sizin emeğiniz konuyor. Biz bunu hiçbir zaman yapmadık, hiçbir zaman da yapmayacağız. Orhangazi'nin emeği, Orhangazi'nin parası Orhan Gazililer için harcanacak diyorum. Bunu da buradan bir hatırlatmış olayım.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.